27.02.2022 İzmit Belediyesi Pazar Bisiklet Turu. VOLKİ TV İç Yapımlar sunar. Elektronik posta adresimiz volkitv41@gmail.com.
Evet, İzmit Belediyesi Pazar Bisiklet Turu tüm canlılığı, tüm güzelliğiyle başladı. Evet, bisikletçiler Gölkay'a doğru pedallıyorlar. Gölkay'a doğru pedallıyorlar. Biz de onların takipçisiyiz. Evet, Gölkay Park'a doğru pedallıyorlar bisikletçiler.
Yoruluyorsun. Çıkış 5 saat sürüyor Kartepe'ye. İnmesi ise yarım saat.
Evet, İzmit Belediyesi Pazar Bisiklet Turu bu hafta Gölkay'da. Evet, bisikletçilere yetişeceğiz. Oradan da fotoğraflarımız, videolarımız olacak. Geride kalanlar geliyorlar. Eskort aracı da şimdi geçti. Zabıtaya teşekkür ediyoruz bu anlamda, İzmit Belediyesi zabıtasına. Turun güvenliğini sağladıkları için. Evet, söylemek istedikleriniz var mı?
Evet, Bugün arkadaşlar çoğu kayış attı görüyorsun.
Videodayız.
Telefon düştü şimdi.
Dün olan arkadaşlar hep gelecekti. Bugün kimse gelmedi.
Telefon düştü. Ani fren yapmayacağız. Ani fren yapmadım zaten. Hem zaten onu ben dikkat ettim. Bir de telefon düşmüş ya. Ben şimdi almayayım onu. Sonra herkes geçtikten sonra alacaksın diyor. Lan dur bakayım herkes geçecek. Nasıl geçecek? Belki üstünden geçecek. Telefon lan o.
Yani evet. Evet, Gölkay yerleşkesindeyiz. Kısa bir mola verdik. Sonrasında tekrar yola çıkacağız.
Videomuz devam ediyor. Buradan geri dönüyoruz.
Yo, dönmüyoruz, devam ediyoruz.
Bence buradan tam tur yapıp devam edelim.
Devam, devam, devam.
Evet, devam. Burada kısa bir mola.
Evet.
Haydi bakalım. Devam ediyoruz.
Hadi Çınar.
Açın yolları. Hüseyin abim geliyor.
Hüseyin mi lan bu? Eyvallah.
Eyvallah. Evet, grubun önü gidiyor, arkası da şimdi geliyor. Sporun, eğlencenin ve huzurun adresi Gölkay Park'tası, Gölkay Park'tayız. Tabelada da Gölkay Park'tasınız yazıyor. Evet, bisikletçiler geçişlerini yapıyorlar. Bizler de hem fotoğraf hem video, ikisi bir arada devam ediyoruz.
Zincir koptu be. Sen bir müdahale et. Zincir koptu hadi. O iş sende. Bunları ver.
Evet. Zincir koptu diyorlar. Eğer zincir koptuysa şu an yapılacak hiçbir şey yok.
Hadi canım.
Evet.
Ek yeri mi?
Yani binde bir böyle bir kaza gelebilir.
Abi ek yeri bu ya.
Büyük bir ihtimal ek yerinden kopmuş.
Ek yeri olsa şey olması lazım. Kopyası olması lazım. Geçmek için yok.
Kopilya, abi kopilya ama ben başka bir yerde de kopilya görmüyorum.
Şunu takabilir misin?
Yok, olmaz ya.
Yok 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 yok. Yok şimdi biz hallederiz.
İdare edecek.
Hı. Şimdi biz isteriz onu da.
İterek gideriz gideceğimiz yere kadar. Zincir koptu.
Evet, sporun ve eğlencenin adresi Gölkay Parkı görüyorsunuz. Sosyal tesisler yıkılmış durumda.
Zincir olmayınca frenler
En kısa zamanda inşallah yenileri yapılacaktır.
VOLKİ TV, bisiklet dünyasının netteki ilk ve tek amatör kanalı. Evet, bisikletçiler kırmızı ışığa yakalandılar. Kırmızı ışıkta bekliyorlar. Biz de kayıt altındayız. Saatler 10.03. 10.03 saatler. Tur tüm güzelliğiyle devam ediyor.
Orası yayaların.
Evet, Gülümse Kafe'ye geldik. Bisikletçiler de geldi.
Birer ikişer mi?
Arka arkaya geliyorlar. Bugünkü tur çok güzel oldu.
Babanla beraber sonra kafeye gelin.
Bisikletçileri her dakikada yakaladık, görüntüledik. VOLKİ TV.
Bisikletleri bırakın tekrar gelin.
Bisiklet dünyasının netteki ilk ve tek amatör kanalı.
Hocam biliyoruz değil mi?
Evet, Gülümse Kafe'deyiz. Gülümsüyoruz. Bisikletleri görüyorsunuz. Sabah turumuzu yaptık. Şimdi kahvaltı yapacağız inşallah. Bir aksilik olmaz ise. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet, kahvaltılarda gelmek üzere görüyorsunuz.
Evet.
Oo, Aslı, Volki. Günaydın geldi.
Günaydın. Burası yol kapanır, burası olmaz.
Bak arkadaşım orada bak.
Evet, tam 9 dakika oldu videoya başladığımız ve kahvaltıya geldik. Aşağı yukarı 200-300 tane de fotoğraf olacak herhalde. Onları paylaşacağız sizinle. Çaylarımız da geldi. Bu hafta çok hızlılar. Evet, evet. Levent yok galiba bugün. Turdaydı ama kahvaltıya kalmadı herhalde. Evet. Tamam, geleyim. Bir tane alın. Simit geldi mi? Tamam.
Volki abinize de alın bir tane. 4 tane olacak toplam.
Siz yukarıda duruyorsunuz.
Eyvallah.
Metin abiler aşağıda duruyor. Biz yukarıya çıktığımızda
Sessiz oldunuz ya. Muhabbete ses yok.
Evet, görüyorsunuz. Çayı karıştırıyor adeta. Hızlı bir şekilde şekerlerimiz eridi. Erol Bey, tur nasıldı? Resimler istiyor musunuz? Tamam. Evet gençler, hoş geldiniz. Hemen bir poz alalım. Teşekkürler.
Evet, kahvaltı gelmiş, mis mis. Yakın çekim yapalım.
Onlar kendi köpekleri. Mahallenin.
Evet sevgili VOLKİ TV izleyicileri, İzmit Belediyesi Pazar Bisiklet Turları, evet, ilk olarak Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmişti İzmit Belediyesi. Pazar bisiklet turlarını başlatmıştı. Araya pandemi girdiğinden dolayı bayağı bir ara verilmişti pazar bisiklet turlarına. Eski günlerdeki gibi İzmit Belediyesi pazar bisiklet turları yeniden başladı. Eğer bisikletiniz varsa sizler de katılabilirsiniz. Bisikleti olmayan arkadaşlara sınırlı sayıda bisiklet var. İzmit Belediyesi tarafından tur için veriliyor ve turda kullandıktan sonra bisikletleri tekrar geri veriyorlar. Evet, İzmit Belediyesi sosyal tesislerindeyiz. Yahya Kaptan Gülümse Kafe'deyiz. Arkadaşlarımız şu an içeride kahvaltılarını yaparken biz de bisikletleri görüntülüyoruz ve çekiyoruz. Bisiklet kullanmak bir suç değil, yaşam tarzı. O halde ne duruyorsunuz? Siz de yaşam tarzınızı değiştirin. Yaşanabilir bir İzmit. Güzel gelecekteki mutlu günlere birlikte pedal çevirelim. VOLKİ TV.
Evet, içeriden bize el sallıyorlar. Biz de burada videomuzu noktalıyoruz. Kahvaltıya geçiyoruz. Haftaya pazar bisiklet turunda Şubat'ın son bisiklet turunu yaptık biliyorsunuz. Şubat 27 ya da 28 çekiyor. Bu sene kaç çekiyor onu bilmiyoruz. Evet, Mart ayının ilk pazar bisiklet turunda buluşmak, görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın. VOLKİ TV, bisiklet dünyasının netteki ilk ve tek amatör kanalı.
VOLKİ TV İç Yapımlar sundu. Elektronik posta adresimiz volkitv41@gmail.com. Hazırlayan ve sunan Volki DJ.